Haticeden Tatlar Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bir tarifle karşınızdayım. Sabah kahvaltısı için biz bugün patates, yumurta, sucuk ve kaşarlı bir kahvaltı hazırlayacağız. Bunun da tarifini size göstermek istedim. beş dakikada hazır olabilecek harika bir kolay tarif arkadaşlar. Çok pratik. Bunun için iki adet patatesimi ben soydum, doğradım ince ince. Üzerlerine tuz attım. Şöyle incecik. Ondan sonra böyle üç adet yumurtamı kırdım tabağıma. Bir küçük boy sucuğumu dilimledim. Kaşarımı rendeledim. Şimdi tavamı ocağıma aldım. Altını yaktım. Altına şöyle güzelce sıvı yağımı ekliyorum. Patateslerimi şöyle yağda altı üstü güzelce kızarana kadar diziyorum bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu alt üstü kızarana kadar bekliyoruz. Evet arkadaşlar, patateslerim alt üstü güzelce kızardı. Şimdi üzerine şöyle sucuklarımdan yerleştiriyorum. Bu esnada yumurtama birazcık tuz ilave ediyorum. Güzelce çırpıyorum yumurtamı.
Evet, şu şekilde. Şimdi üzerine yumurtamızı gezdiriyoruz. Ve rendelemiş olduğumuz kaşarı üzerine ekliyoruz. Arzuya isteğe bağlı biraz da üzerine pul biber ekliyorum ben. Şöyle hafif. Bu şekilde altı kısık bir şekilde yumurtamız pişene kadar. Evet arkadaşlar. Çok basit, çok pratik. Çayınız demlenene kadar hemencecik hazırlayabileceğiniz bir tarif. Evet, pişti arkadaşlar. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.